Değerli izleyicilerimiz merhaba. İşte İşimiz programımızla sizlere Bodrum'dan seslenmeye devam ediyoruz. Bodrum'da Yalıkavak Spor Kulübü'ndeyiz. Yanımızda da kulübün as başkanı Selim Bey var. Öncelikle programımıza hoş geldiniz Selim Bey. Nasılsınız?
İyiyim ben, teşekkürler. Siz de hoş geldiniz.
Hoş bulduk bizler de. Selim Bey, şimdi ekran başındaki izleyicilerimizi bekletmeden sizi biraz tanıyalım öncelikle. Selim Bey kimdir? Ne kadar süredir bu kulüple birlikte faaliyettesiniz?
İsmim Selim Yıldız. Yalıkavak Spor Kulübü'nde as başkanlık yapıyorum. 6 seneden beri yöneticilik yapıyorum. Ayrıca kendim Bodrum Belediyesi İmar Müdürlüğü'nde şefim. Kulübün altyapısından gelen bir idareciyim. Daha önce futbol kökenli bir yönetici olarak 1987 yılından beri de bu futbol ve handbol branşlarında Yalıkavak Spor'umuz mücadele ediyor.
Çok güzel. Peki biraz kulübün geçmişinden bahsedebilir miyiz? Yalıkavak Spor Kulübü geçmişten bugüne neler yapmakta?
Şimdi Yalıkavak Spor daha önce tabii burası beldeydi. Belde olunca spor branşlarında belediyenin desteğiyle daha çok destek alıyorduk. Şimdi tabii buralar kapandı, mahalle oldu. Bodrum Belediyesi çatısı altında büyükşehir olduk, birleştik. Tabii ki Bodrum Belediyesi'nin birçok dalda beldelerde spor faaliyeti hala devam etmektedir. Ama burada en büyük ve en lig şeyinde Süper Lig bağlamında Yalıkavak Spor Muğla'da tektir.
Çok güzel. Peki Yalıkavak Spor Kulübü olarak hangi branşlarda faaliyet gösteriyorsunuz?
Yalıkavak Spor olarak biz öncelikle ana dalımız handbol. Handbol sevdirmeye çalıştık Bodrum'da ve onu da başardığımızı düşünüyoruz ama pandemiden önce futbol gençlerde 12, 13, 14, 15 yaşına kadar faaliyet gösteriyorduk. Pandemiden dolayı bunlar durdurulmuştu. Bu sene tekrar aynı yaş grubunda futbol şubemizde başlıyor. Yani gençlere yetiştirip işte spora kazandırmak için elimizden geleni yapıyoruz. Handbolda da Süper Lig takımı dışında bizim 150'ye yakın çeşitli yaş gruplarında ve çeşitli kategorilerde handbol sporcumuz var. Yani Türkiye Yıldızlar, Türkiye Gençler, bu şampiyonlara gidip geliyoruz. İşte daha
Peki şunu soralım Selim Bey, Yalıkavak Spor Kulübü olarak başarılarınız neler şimdiye kadar, ne tarz maçlar yaptınız diyelim?
Yalıkavak Spor olarak aslında biz handbolda diğer kulüpleri gibi çok eski değiliz. Yeni bir kulübüz. Şimdi ilk birincilikte kendi çocuklarımızla, kendi yetiştirdiğimiz sporcularla Türkiye şampiyonluğu olarak birinciliğe çıktık handbolda. Daha sonra Türkiye Gençler ikincisi olduk. Yine handbolda. Daha Süper Lig'e çıktıktan sonra da ilk senemizde ligi üçüncü bitirdik. İkinci senemizde hem Avrupa'da ilk dörde kaldık, hem de ligi şampiyon Kastamonu takımının ardından iki gol averajla ikinci olarak bitirdik. Bu sene de daha lig bitmedi ama iki tane maçımız kaldı ama şeyi değiştiremiyoruz. Yine bu sene ikincilik herhalde bitecek.
Umarım ilerleyen senelerde hedef ettiğiniz başarılara ulaşmış olursunuz.
Evet, Bodrum'a Yalıkavak'a bir kupa getireceğiz. Bundan sonraki hedefimiz bu. Tabii bunun yanında da altyapıya ve gençlere futbol ve handbolda yani yatırım yapmaya devam edeceğiz. Ve handbol markasında en iyi bir yere getirmek için Yalıkavak Spor üzerine düşeni yapacak.
Çok güzel. Gençlere de hem spor anlamında bir yol açmış, yol göstermiş oluyorsunuz. Peki bu röportajı tamamlamadan önce son olarak izleyicilerimiz adına eklemek istediğiniz bir şey var mıdır Selim Bey?
Yani geleceğimiz gençler, gençlere yatırım yapmaya devam edeceğiz. Yani spor, yani spordan güzel bir şey yok. Gençleri Bodrum gibi bir yerde bu şeye yönlendirmek kolay olmuyor. Biz yatırım yaparak gençleri topluma faydalı bir birey olarak kazandırmak için elimizden geleni yapıyoruz. Bize de bütün Bodrum, bütün Muğla, Yalıkavak halkı destek olmaya devam etsin.
Çok güzel, desteklerimizi de bekliyoruz bir taraftan. Teşekkür ederiz bu güzel röportaj için. Evet değerli izleyiciler, Bodrum'da Selim Bey'in konuğu olduk. Kendisiyle güzel bir sohbet gerçekleştirdik. Bodrum'da spora meraklı herkesi de bu kulübe davet ediyoruz diyelim buradan. Bir sonraki durağımızda görüşmek üzere, hoşça kalın.